P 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 Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte şöyle bir haberlere girelim. Haberlerde mega kutular mı yoksa star hediyeler mi dendi? Lan? Bir dakika. Şimdi bir tane şey verildi. Sonra iki tane verilecek. Ben hepsinde mega kutuyu tercih ederim. Evet. Şimdi mega kutumuza başlamadan önce bu videonun adı Ölürsem Video Biterdi. Ama öyle de hala. Şimdi ha, yüksek canlı bir karakter seçeceğim. Ölmeyelim. El Primo. Gel kuzenimi davet edeyim. Ya düşük kupa seç. Ölürüz. Ve başladık. Şimdi ay bu ses ne? Oh, fulledi bu ses ya. Ay. Ya ben hiç ölmezsem? Oo, ben bunları alacağım.
Orada ses yok.
Abo! La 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 la. Lan video bitiyor. Video bitti. Video bitti. Lan video gitti lan video. Video bitiyordu daha yeni. Ay çok korktum video bitecek diye. Bir de adamların üzerine uçtu. Can maske çok korktum. Bak Miko. Lan bu kim lan? Hadi.
Ay bismillah.
Miko'yu aaaa! Lan havaya uçtu lan.
Anam.
Adam göğe yükseldi. Öldü, göğe yükseldi.
Havada öldü.
Lan Allah için git lan.
Tek bizi sal. Bizi sal.
Lan şu oyunu düzgün helal edeceksin. Öleceğiz. <laughs>
Miko'yu öldürdüm gene. Oo, Edgar.
Gel pusalım. Yeah! Artık sayılmıyor arkadaşlar ölürsem bile.
Bir şey söyleyeyim.
Çünkü kazandık. Ben gideyim de gaza öleyim.
Aa!
Evet.
Oley, ölmedim.
Evet. Videonun kısa ol olmasını istediğim için e, şimdi hemen açalım şeyi. Evet. Önce bundan geldi.
Evet. İkisinde de hiçbir şey olmadı. Hadi bismillah deyip giriyoruz. Ee, mega kutumuzu açıyoruz. Bismillah. Eşhedü enne ilahe illallah. Evet, bastım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. En sonkinde üç, dörtler vardı. Şimdi iki yazdı. iki yazdı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki yazdı. Bana zaten altı yazdığını, yedi yazdığını, sekiz yazdığını, dokuz yazdığını, on yazdığını göremezsiniz. Görmeyeceksiniz de. Ne yapayım artık ya? Ne yapmamı istiyorsunuz? Allah Allah. Mega kutu diye açtık, ne oldu ya? Allah Allah ya. Ne yapayım ben şimdi? Hadi şu iki kat starı. Evet, ölürsem video devam. Ölürsem video biter, videosunu devam ediyoruz. Mega kutu artık yok. Başladık. Ölürsem video biter. Hadi bismillah. Şunu alacağız. Ben gidiyorum. Ya biraz hızlı ol ya. Allah. Car geliyor, kar. Ha, Hacer öldü.
Yok hayır.
Gel pusalım.
Oraya mı?
Nereye pusacağız başka? Gel gidelim.
Yer yok da vardı.
Uuu, ölüyordum. Ben çocuklar. Hayır. Hayır. Ne oluyor? Spike'ın çoraplar. Hadi ben gaza girip öleyim.
Kaçma ya, nasıl korkuyor?
Lan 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 lan.
Bunlar da kötü bu arada.
Kaybettik hadi. Kaybettik.
Git pus bir yere.
Yes! Kazandık. Kazandık. Oo, saldır. Oo, kaybettik. Oo, hesaplaşmaya kalıyor sayılmıyor, evet. İki kat D P ödülü de verin. Evet arkadaşlar, bu arada Roblox aşırı <laughs> başka videonun konusu. Şimdi haberlere bakalım. Şimdi videomuzda bakın, mega kutular mı yoksa star hediyeler mi? Ben oy verebiliyor muyum? Oo, oy verebiliyorum.
Bir daha mı?
Oy verebiliyor muyum? Bir mega kutu. Oy verdim.
yüzde altmış sekiz ile kazandı. Hey! Seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Dünyanın en kötü videosuydu. Mega kutu açtık. Sadece iki şey aldım. Hepinizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle bir de size bir şey göstereceğim bir dakika. Spike'ın çoraplarını göstereyim. iki bin on dokuzda. Oo, Spike'ın çorapları. Hepsini seviyorum. Görüşürüz.